İsmim Hüseyin Görüncü, yaşım yirmi yedi. dört yıl önce kadar bel fıtığı ameliyatı olmuştum. dört ay önce tekrar nüksetti. Gitmediğim belci, masajcı kalmadı. Doktorlara da dolaştım. Bir tanıdığımın aracılığıyla Orhan Bey'e geldim. Hocam sağ olsun çok iyi ilgilendi benimle. Dedi ki önce bir fizik tedavisi deneyelim. Olmazsa ameliyat yapalım. Ameliyatın dedi hiçbir şekilde korkmana veya sakat kalır şöyle böyle diyenlere hiç kulak asma dedi. Sen bana güven, gerisine karışma dedi. Fiziği denedik, başarılı olamadık. Hocam dedi ki ameliyat yapalım. Peki hocam dedik, sana güveniyoruz dedik. Gittik, ameliyatımızı yaptı sağ olsun. Ve bir gün sonra kaldırdı beni, taburcu etti. Çok şükür şu an bir ay kadar oldu, çok iyiyim. Eskisine nazaran çok çok daha iyiyim. Hocama çok teşekkür ediyorum. Herkesin Orhan hocama gelmesini istiyorum. O şöyle demiş, bu böyle demiş. Belciye gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Kesinlikle Orhan hocama gelin diyorum ben. Hocamdan Allah razı olsun.